İki kıymetli konuğumuz var canlı yayınımızda. Profesör Doktor Naci Çağlar, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Rektör Yardımcısı, aynı zamanda inşaat mühendisi. Hocam hoş geldiniz. Ve Doktor Öğretim Üyesi Osman Kırtel, yine Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Deprem Uygulama ve Araştırma Merkezleri DAMER'in müdürüsünüz. Hoş geldiniz. Şimdi elbette ikiniz de hem inşaat çalışıyorsunuz hem de aslında bir anlamda yapı çalışıyorsunuz. Çok sık konuştuğumuz ve ön plana çıkan iki konu var. Birincisi zemin, ikincisi yapı. Şimdi şu bir gerçek, zemin insanları öldürmüyor aslında. Yani bilmiyorum depremde bugüne kadar kaydedilmiş e, durup dururken işte bulunduğu yerin açılması ve aşağı düşmesi gibi bir unsur çok daha düşük ama daha çok insanlar hayatlarını binalarda kaybediyor. Bu nedenle binalar çok daha ön plana çıkıyor. E, şimdi hemen önünde olduğumuz bir bina var, Rıza Bey Apartmanı. İşte biraz önce sizler de örneklerini gördünüz, e, gelen örnekler var. E, siz bir uzman olarak, hocam sizinle başlayalım izninizle. Bir uzman olarak baktığınız zaman nasıl bir yapı görüyorsunuz bu noktada?
Öncelikle ben e, e, canlar kaybettiğimiz vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet dilemek istiyorum. E, yaralarımıza acil şifalar diliyorum öncelikle. Şimdi burada e, birçok e, uzman arkadaşımız açıklama yaptılar. Özellikle zemin üzerine vurgulamalarda bulundular. E, zeminin e, deprem etkilerinin büyütme etkisinin çok büyük olduğunu biliyoruz zaten. E, AFAD'ın e, yayınladığı raporda e, Barik'le ölçülen e, ivme değerlerinin e, sıfır sıfır dört G civarında oldu. Yani yüzde dört G civarında olduğu belirtiliyor alüvyon zeminde. Ama aynı zamanda kaya zeminde de e, sıfır on bir G civarında olduğu belirtiliyor. Yani burada şunu görüyoruz aslında. Zeminin iki buçuk üç kat kadar e, deprem etkilerinin büyüklüğünü görüyoruz. Tabii buradaki e, yapıda gördüğümüz hasarları zemine bağlamak, sadece zemine bağlamak yanlış diye düşünüyoruz. Tabii ki zeminin büyütme etkisi var ama hemen yanı başında e, diğer binalar da aynı zeminde olmasına rağmen hepimizin gördüğü gibi çoğunda e, çatlak bile gözlemleyemiyoruz. Burada öne çıkan şey e, bu yapılardaki yapım hatalarını e, öne çıkıyor. Yapım hataları ve projelendirme hataları, işçilik hataları öne çıkabiliyor. Mesela yapıya baktığımızda herhangi bir kolonu göremiyoruz. E, orada kirişleri görebiliyoruz ama kolonların çoğu dağılmış durumda. Yani biz böyle bir yapıyı e, depreme dayanıklı beton yapı olarak adlandırmamız mümkün değil. Yani bu yapının aslında depreme dayanıklı olarak yapıldığı söylenemez bile. Sanki deprem dikkate alınmadan e, deprem yokmuş gibi e, tasarlanmış gibi bir izlenim oluşturuyor. Tabi burada ayrıca siz dediğimi bahsettiğiniz e, malzeme yapısı da çok öne çıkıyor. Maalesef Türkiye'de e, özellikle iki bin yıl öncesinden baktığımızda yapılardaki beton dayanımı çok düşük seviyelerde olduğunu görüyoruz. Normal şartlarda e, bin dokuz yüz yetmiş beş yönetmeliğinde on sekiz megapascal civarında, doksan yedi ve sonrasında yirmi megapascal civarında olması beklerken genel olarak e, Türkiye'de sadece İzmir'de değil, Türkiye'nin genelinde sekiz on on iki megapascal, megapascal civarında olduğunu görüyoruz.
Ne demek hocam o?
Bu şu demek aslında, olması gereken deprem dayanımının yarısından daha az bir deprem dayanımı var. İşte Pardon, malzeme dayanımı var. Dolayısıyla bu yapıların öngörülen e, dayanımda olmadığı, e, gelmesi beklenen deprem kuvvetlerini yeterince karşılayamayacağı anlamına da geliyor aslında. Dolayısıyla bizim öncelikli olarak bunu da çözmemiz gerekiyor. Ama sadece zemine bağlamak, sadece malzeme bağlamak da doğru değil. Hepsi bir bütün olarak etkiliyor e, davranışı. Nihayetinde binanın deprem davranışı dediğimiz hepsinde etkileniyor ama burada biz sabahleyin e, ekiple beraber bir genel bir inceleme yaptık. Baktığımızda da malzeme dayanımı biraz düşük olduğunu e, gözlemlediğimizi söyleyebiliriz. Tabii bunlar daha detaylı olarak incelenecektir, karotlar alınacaktır, deneyler yapılacaktır ama e, biz burada da düşük seviyede çıkacağını tahmin ediyoruz. Yani yine burada on, on dört, on dört, on altı megapascal civarında çıkacağını tahmin edebiliyoruz. Şu anda e, işte daha önceki açık, e, arkadaşlar da bahsettiler. Son deprem yönetmeliğimizde bu değerin yirmi beş megapascal olması gerekiyor ki bu değer çok altında. Bir de ayrıca e, siz demin gösterdiğiniz o bir örnek vardı, betonda örnek. Orada tabii boyuna donatı kullanılmıştı. O boyuna donatılarda e, çok rahat sıyrılabiliyor. Bir betonarme binanın e, betonarme olarak davranabilmesi için e, donatı ve betonun birlikte hareket edebilmesi lazım. Birbirinden ayrılmaması lazım. Birbirinden ayrıldığı zaman e, ortada bir betonarmede bahsedemeyiz. Burada da zaten kötü bir örneğini görüyoruz temel olarak.
Peki e, Osman Hocam, sizinle devam etmek isterim. Siz aynı zamanda Deprem Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde müdürlüğünü yapıyorsunuz. Şimdi e, çok klişe haline gelen ve neredeyse her konuğumuzda da ifade ettiğimiz bir cümle var ama doğru bir ifade. Türkiye bir deprem ülkesi ve bizim bunu bilmemiz gerekiyor artık. E, yer bilimci konuklarımız var. Türkiye'de sekiz yüz elliden fazla yerleşim alanlarını etkileyecek aktif fay hattının olduğundan bahsettiler. Ben açıkçası bu kadar çok olduğunu kendi adıma bilmiyordum. Sizler belki konuyla ilgilendiğiniz için bu konuyu biliyordunuz ama e, tabii bu fayların üzerinde bizim yerleşim alanlarımız olacak ve bir şekilde biz bu ülkede yaşıyoruz. Yani zemini, e, yerin altını değiştirme şansımız yok ama yaşadığımız evlerde en azından zeminlerimizi düzeltebiliriz ve buna göre evler yapabiliriz bildiğim kadarıyla. Nelere dikkat etmek lazım? Bir kez de sizden dinleyelim lütfen.
Şöyle, ben de e, öncelikle bu depremden kaynaklı olarak hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da e, acil şifalar diliyorum. Şimdi tabii depreme dayanıklı yapı tasarımı aslında biraz multidisipliner bir alan. Yani işte e, yer bilimci e, uzmanların, işte inşaat mühendislerin e, kolektif olarak beraber çalışıp e, beraber hareket etmesi gerektiği bir alan. Şimdi depreme dayanıklı yapı tasarımında, yani sizin de bahsettiğiniz gibi, yani ülkemiz çok aktif bir bölgedeki en aktif e, e, deprem üreten bir e, fay kuşağında. Bu nedenle de e, deprem etkileri açısından e, yapılmış e, birçok çalışmada e, oluşabilecek depremlerin yapılara e, e, Etki edecek e, ivme değerleri aslında çok net bir şekilde belirlenmiş durumda. Buradaki en büyük problem yapılarımızın bu deprem etkilerine göre tasarlanıp inşa edilememesi. Tabii şöyle, burada şöyle bir ayrım yapmakta fayda var. Son zamanlarda yani özellikle bu doksan dokuz depremleri sonrasında e, hazır beton, bu çok önemli bir şey. Hazır beton uygulamasının zorunlu hale getirilmesi, zemin etüdünün zorunlu hale getirilmesi, yapı denetim e, kuruluşlarının e, kurulması ve bunların arttırılmasıyla birlikte aslında bu tarih itibariyle e, yapılan yapılar göreceli olarak daha önceki dönemdeki yapılara göre çok çok iyi. Şimdi e, biz de e, hocam bahsetti. Burada yıkılan ve ağır hasar alan e, yapıları tabii dışarıdan gözlemlediğimiz kadarıyla gördüğümüz şey şu. Birincisi tabii ki e, malzeme kalitesi. E, şimdi tasarımda biz bir şey öngörüyoruz hesap yaparken. E, bir değer bir değer alıyoruz malzeme dayanımı olarak. Fakat inşaat sırasında bizim öngördüğümüz malzeme kullanılmıyor. Bunun en büyük sebebi de şu. E, bu bahsettiğimiz çoğu yapıda aslında hazır betonun kullanılmaması. Yani eskiden işte inşaat sahasında ustalar vesaireler tarafından betonun karılarak dökülmesi. Maalesef bu tür yapılarımız e, şu an bizim için aslında çok tehlikeli yapılar. E, bu şekilde yapıları inşa eden vatandaşlarımızın da yani biliyorsa yapısının bu şekilde inşa edildiğini, yapısıyla ilgili ivedilikle yetkili kurumlar tarafından yapılarının deprem, deprem performanslarını test ettirmeleri, analiz ettirmeleri gerekiyor. Birinci durum bu. İkinci durumsa e, burada Barış sitesiydi sanırım. Orada gördüğümüz şuydu. Dört tane e, blok var. Dört tane bloktan üç tanesi yıkılmış, bir tanesi ayakta. Tabii orada e, hem görevlilerden hem de oradaki sakinlerden bir de yapıların deprem öncesi resimlerini de e, görebiliyoruz haritalardan. Gördüğümüz şu, yıkılan üç binanın giriş katında tüm duvarlar kaldırılmış, giriş katları otopark olarak kullanılıyor. Diğer binada bu yapılmamış, o bina ayakta, diğer üç bina o giriş katı seviyesinde o kata çökmüş. Şimdi bu aslında e, meslektaşlarımız bizi burada anlayacaktır. E, bizim deprem yönetmeliklerimizde zayıf kat diye tabir edilen bir yapı düzensizliği var. Doğrudan bu düzensizlik aslında ve bu da yapıya, yapıda yaşayanlar tarafından bir müdahale yapıldığını gösteriyor. Tabii burada bazı söylemler var. Onları burada dillendirmek istemiyoruz. Bazı yapılarda işte kolonlara müdahale edildi vesaire ama bu net gözlemlediğimiz bir, bir, bir konu. Yani ikinci konu da bahsettiğimiz bu. Yapı kullanımı sırasında yapıya yetkili e, uzmanlar tarafından onay adı alınmadan yapıya Bir şekilde müdahale edilmesi.
Peki bu çok önemli çünkü özellikle eski binalarda, lütfen yanlış biliyorsam düzeltin beni ama sistem şöyle çalışmıyor muydu? Dört tane ayak, işte taşıyıcı kolonlar, onların üstünde blok beton ve yan taraflar işte kiremitlerle, piriketlerle ya da her neyse onlarla örülüyor ve böyle bir duvar oluşturuluyor ve genelde şöyle bir söylem oluyor. Ya zaten kiremit duvar burası, bu ne kadar taşıyacak ki? Ne kadar taşıyacak mı gerçekten, yoksa bir etkisi oluyor mu?
Şimdi tabii şöyle demek lazım. Burada ayırmak lazım. Şimdi eğer yapımız yığma yapıysa doğrudan o e, duvarlar taşıyıcı zaten. Yığma yapı olarak tasarlanmışsa. Ama çünkü yığma yapı olarak tasarlanacak o bahsettiğiniz sizin kolon ve kirişler diye bahset, bahset, bahsedilen elemanlar da o yapı için şey, düşey ve yatay hatırlar olacak. Ama eğer betonarme yapı olarak tasarlanmışsa tabii ki doğrudan taşıyıcı elemanlar duvarlar ve kolon, pardon kirişler ve kolonlar. Ama bahsettiğimiz bu duvarların kaldırılması meselesi yapının e, kesme dayanımına etki ediyor. Ki yönetmeliklerimiz aslında bu tanımlı. Yani belirli bir oranın altında olması lazım. Katlar arasında bu duvarlar arası bu oran. Yani bu tanımlı olduğu için de projelendirilmede e, uygulanan bu hususların kullanıcılar tarafından herhangi bir e, uzman tarafından onay almadan e, müdahale edilmemesi veya kaldırılmaması. İkinci konumuz bu. Üçüncü konumuz da o da şu. Yani e, bu e, yetkili ve e, mesela biz yapımızı projelendiriyoruz. Yapımızın bir e, e, statik e, müellifi var, inşaat mühendisi ve mimarı var. Maalesef e, bizim toplumumuzda şöyle bir e, davranış var. Vatandaşlarımız evi aldıktan sonra artık evin içerisindeki e, her şeye müdahale etme hakkını kendinde görüyor. Ama ki bu yasal olarak aslında yasak bir şey. Ama e, işte duvarını kaldırıyor. Maalesef taşıyıcı elemanlarına zarar veriyor. Hani bu da gördüğümüz kadarıyla bu yapılarla ilgili yıkım sebeplerinden bir tanesi.
Hocam şimdi bu noktada siz aynı zamanda güvenli yapı tasarımı da çalışıyorsunuz bildiğim kadarıyla. E tabii akıllardaki soru işareti şu: hangi yapı güvenli, hangisi değil? Şimdi çok sık kullandığımız, hemen hemen bütün e, konuklarımızın da söylediği bir detay var. O da deniliyor ki doksan dokuz depreminden sonra hazır beton kullanılmaya başlandı. İşte bizler işin uzmanı değilsiniz, değiliz. Sizler aradaki farkı çok iyi biliyorsunuz. Hazır betonla işte ustaların yaptığı beton arasındaki fark ne? İlk beton homojen olmuyor mu? Dağılımları, işte onları betonu bir arada tutması gereken unsurlar mı homojen olmuyor? Neden hazır beton daha güvenli bir beton haline geldi geride bıraktığımız yıllarda? Ne farkı var?
Ben ufak bir ek yapayım önceki konuya. Sonra buraya geleyim müsaadenizle.
Buyurun.
Siz şey sormuştunuz, o duvar etkisini.
Evet.
Şimdi çok katlı bir yapıda eğer zemin katta duvarlar kaldırılmışsa, üst katta duvarlar komple varsa,
Yani örneğin dükkan ya da otopark gibi şekilde kullandıysa aslında daha belki somut bir şekilde ifade etmek gerekirse.
evet. Evet, o tür yapılarda ya dediğim bahsettiğim barış sitesi de o şekildeydi mesela. Alt kat otopark yapılmıştı. Üst kat rigid bir blok olarak, olarak hareket ettiği için orada çok büyük bir kuvvet alıyor, deprem kuvveti alıyor. Dolayısıyla orası rigid Rigid bir blok olarak hareket ettiği için alt kattaki kolonlarda da aşırı yerleşme talebinde bulunuyor. Dolayısıyla buradaki alt kattaki bir anlamda çatının üzerindeki portakal veya karpuz gibi düşünün. Yani çatalla karpuz sallıyorum gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla kapasitesinin çok üzerinde yükle zorlandığından dolayı alt katlardaki kolonlar ağır hasar alıp bina göçmesine neden olabiliyor. Mesela biz Barış sitesinde aslında bunu gözlemlediğimizi söyleyebiliriz. Orada e, tabii detaylı incelemedik ama dışarıdan gördüğümüz kadarıyla oradaki duvarlar kaldırılmış ve orası otopark olarak kullanılmıştı. Üst katta ise büyük bir kütle vardı. Yedi katlı bir kütle vardı. Duvar kütlesi vardı. Dolayısıyla çok büyük bir yerleşme talebinde bulunmasından dolayı da e, zemin kattaki kolonlar bunu karşılayamamış gözüküyor. E, tabii kuvvetli, zayıf kat tabirine de uyuyor ama yumuşak kata da uyuyor biraz bu. Diğer konuya gelince şimdi tabii biz e, betonu oluştururken birçok malzemeyle karıştırıyoruz. İşte onların belli bir oranları var. O oranlar sağlandığı zaman o beton o şey, mukavemetli olabilir. Eğer bunu şantiye ortamında yani kararken sağlama şansı yok. Onun için iki bin sonrası hazır betonlarda bunlar şantiye şey, fabrika ortamında e, hazırlandığı için belli bir formülle beraber bu dayanımı sağlayabiliyorlar. Orada da şöyle bir sorun olabiliyor. E, şantiye geldiği zaman e, bazen e, ustalarımız e, acele ettiklerinden dolayı su katabiliyorlar. Oradaki su oranı çok önemli. Su oranı arttığı zaman e, betonun kıvamı, işleyiciliği artar ama dayanımı hızla düşer. Yani neredeyse yarısına kadar düşme ihtimali var. Dolayısıyla bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ee,
Hazır betonda da sanırım bunlar tamamen bilimsel bir formülle yapılıyor değil mi? İşte şu kadar su, şu kadar A maddesi, şu kadar B maddesine konuluyorsa artık.
tabii tabii tabii. Onun belli, belli bir oranları var. Katkı maddeleri falan onda kullanarak yapıldığı için. Dolayısıyla burada e, daha çok sanki denetime, e, denetim noksanlığına kayıyor gibi gözüküyor sorun. Eğer orada bir inşaat mühendisi tarafından doğru bir denetim yapılabilirse o beton çok doğru bir şekilde yerine yerleştirecektir. Orada bir sorun olmayacaktır. Ama eğer denetimde bir aksama varsa e, orada bazı sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Şimdi de ben ayrıca şunu da söylemek isterim. Mesela şimdi biz bugün e, hepimiz depremle ilgili konuşuyoruz. Herkeste bir e, farkındalık var. Muhtemelen bu birkaç gün sonra, bir ay sonra falan e, unutulacaktır. Burada aslında vatandaşlarımıza da çok büyük görevler düşüyor. Vatandaşlarımız e, öncelikli olarak e, risk üzerinden söylersek bir defa riski öğrenmeleri lazım. Yani kendi evlerinin durumu ne durumda? Bunu bir uzmandan, e, bir inşaat mühendisinden, bir üniversiteden de öğrenebilirler. Bu e, kendi binalarının durumunun ne olduğu, mesela öncelikle bir projesi var mı yok mu, projesi ne durumda, yapılan, e, kullanılan beton dayanımı nedir, ne değildir, işte hangi donatı kullanılmış gibi şeylere bakarak kendilerinin içinde yaşadığı evin risk durumunu öğrenebilmeleri çok önemli. İlk adım bu olmalı vatandaşlarımız açısından diye düşünüyorum ben.
Peki ben eğitimsiz birisi olarak örneğin kendi evimdeki risk durumunu kendi gözlemlerimle öğrenme şansım var mı, yoksa işin uzmanı, yani bu şunun gibi mi?
Yok.
Bir rahatsızlığım var, doktora mı giderim, kendim evde mi tedavi etmeye çalışırım? Doğru bir benzetme mi bilemiyorum ama.
Tabii bunu uzmanlar tarafından yapılması doğru. Yani e, Bir e, eğitim almamış bir arkadaşın bunu doğru olarak belirlemesi e, çok zor bir ihtimal. E, bunun Türkiye'de bu şeyde bilgi var zaten. E, bu know-how'da var. Dolayısıyla uzmanlara ulaşarak uzmanlardan e, binalarımızın durumunu öğrenmemiz gerekiyor. Eğer binalarımızın durumunu öğrendikten sonra risk durumu çok riskliyse gerekli işlemler yapılabilir. Belki yeniden yapılabilir veya güçlendirilebilir. Yani birinci adım riski öğrenmek lazım. İkinci adım riski azaltmak lazım. Üçüncü adımda e, şimdi D A S K var biliyorsunuz, deprem zorunlu sigortası var. Riskin de transfer edilmesi lazım, olabilir risk diye. Vatandaşlar bu şeye dikkat ederlerse kendi evler hakkında, yaşadıkları yerler hakkında çok doğru hareket ederler diye düşünüyorum.
Peki sizinle devam etmek isterim Osman Hocam. Şimdi biraz önce de bahsettiğimiz gibi deprem bizim değiştirebileceğimiz bir gerçek değil. Yani bu yer kürenin altında olan bir durum ve olacak. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda, yıllarda ne zamansa yeni depremlerde olacak. Belki maalesef yeni binalarda yıkılacak. Şimdi herkesin aklındaki soru şu oluyor elbette. Ne zaman bir deprem olsa herkesin aklındaki en büyük soru işareti İstanbul depremi. Çünkü olup olmayacağını tartışmıyoruz artık. Biliyoruz o deprem olacak. Peki İstanbul depremine hazırlık için e, önemli bir yolun kat edildiğini tahmin edebiliyoruz. Ancak yeterli bir aşamada mıyız sizce? Sadece ya da şöyle söyleyeyim, sadece İstanbul depremiyle sınırlı tutmayalım. Bütün depremler için doksan dokuzdan bu yana çok yol kat ettik evet, ama gelmemiz gereken noktaya geldik mi?
Şöyle aslında e, sondan sonda söylediğiniz çok önemli. Yani evet, İstanbul e, Türkiye nüfusunun dörtte biri. Yani e, orada bir şey olduğu zaman çarpan etkisi çok çok fazla. Şimdi burada da görüyorsunuz, burada e, yıkılan e, bina sayısı yirmi civarında ve e, arama kurtarma ile ilgili e, hani aslında çekilen zorlukları da görebiliyoruz. Şimdi e, evet e, biz şöyle diyoruz aslında, deprem aslında bir doğa olayı. Yani nasıl kar yağıyor, yağmur yağıyor, deprem de öyle. Bu ne zaman afete dönüşüyor? Bu depremden etkilenen yapılar olduğu zaman afete dönüşüyor. Şimdi şöyle, e, burada da ve son yirmi yılda da ülkemizde veya dünyadaki diğer yerlerde de olan depremleri hep gözlemlediğimizde problem hep şu. E, şimdi teknoloji, teknoloji ilerliyor. İşte e, şartnameler, deprem yönetmelikleri hep kendini yeniliyor. Ama e, eskiden gelen yapı stoğumuzu biz bir şekilde yenileyemiyoruz. Yani e, o işte e, teknolojinin olmadığı dönemde yapılan işte yapı malzemeleriyle yapılmış yapılar, e, eski yönetmeliklerimize göre yapılmış yapılar, e, hani o yetersizliği ortadan kaldırmak için ne yapmamız lazım? Bu e, eski yapıları bir şekilde gözden geçirmemiz lazım. Hocamın bahsettiği riski tespit etmemiz lazım. Yani e, örneğin e, şu an e, solumuzda duran e, yapıyla ilgili hani ya öncesinde bu yapıyla ilgili bu yapı deprem riski taşıyor mu taşımıyor mu? Bununla ilgili bu tespit edilmesi lazım ki ona göre bu yapıya, bu yapıyla ilgili bir şey yapalım. Bu riskin tespit edilmesi için de demin bahsettiğiniz ben yapabilir miyim diye. Yani Sonuçta bunun bir uzmanı var. Kim bunun uzmanı? Bunun uzmanı inşaat mühendislerimiz.
Bu arada çok özür diliyorum. Bir kez daha sessizliğe gitmemiz gerekiyor. Çünkü hemen arkamızdaki Rıza Bey apartmanında bir kez daha çağrı yapıldı. Sayın Profesör Doktor Naci Çağlar ve e, Doktor Öğretim Üyesi Osman Kırtel Hocam, iki hocamızdan da son sözlerinizi, bu anlamda son değerlendirmelerinizi almak isterim. Sizinle başlayalım. Şimdi önümüzdeki dönem bu bir gerçek. Neler yapacağız bundan sonra?
Hocam, Türkiye bir deprem ülkesi olduğunu biliyoruz. Yani dün biz Elazığ'daydık. Dün derken işte bu senenin başında. Bugün buradayız. Yarın başka bir şehirde olmayacağımız kesin değil. Yani muhtemelen başka bir şehirden şehirde konuşacağız. Dolayısıyla e, depreme karşı hazırlıklı olmamız gerekiyor her zaman. Şimdi burada şöyle bir yanlış bir algı düşebilir halkımıza. Ona dikkat çekmek isterim. Şimdi burada bazı binalar işte yanında bulunduğumuz bina gibi yıkıldı. Bazı binalar ayakta kaldı. Şimdi ayakta kalan binaların da aslında kontrol edilmesi gerekiyor. Onların da güvenli olduğu bir yanlış bir algı düşmemek gerekiyor. Çünkü e, bugün burada e, yaşanan depremde e, tasarım esnasında gelmesi planlanan deprem yüklerinin neredeyse onda bir kadar bir kuvvet geldi. Beşte bir kadar bir kuvvet geldi. Bu deprem kuvvetine bile bu binalar maalesef yıkıldılar. Dolayısıyla bir yani felaket telafi yapmamak lazım ama uyarmak anlamında söylüyorum. Eğer bir İzmir merkezi deprem olursa birçok binamız çok kötü sonuçla karşılaşabiliriz. Bu anlamda bunun farkında olmamız gerektiği ve binaların incelenmesi gerektiğini altını çizmekle ben yetineyim lütfen.
Evet Osman Hocam, bir cümle de sizden rica edeyim lütfen.
Ben de son söz olarak e, bu e, yapılarımızın durumunu belirleme adına e, devletimizin ve vatandaşlarımızın beraber çalışması gerektiğini düşünüyorum. Vatandaşlarımızın yapılarının e, riskli olup olmadığını tespit ettirmelerinin ettirmeleri yönünde istekli olmalarını istiyorum. Çünkü burada şöyle bir çekince var. Yapım ya riskli çıkarsa. Vatandaşımız bu konuda istekli olsun, talepkar olsun. Devletimiz de e, bu konuda istekli olan vatandaşlarımıza e, dönük hem finansman anlamda hem de uygulama anlamında e, destek ve çözüm yöntemleri üreterek e, hep beraber bu riskli yapıları tespit edelim. E, riskli olanları da gerekli yöntemlerle çözmeye çalışalım.
Profesör Doktor Naci Çağlar, Doktor Öğretim Üyesi Osman Kırtel, çok teşekkür efendim kıymetli değerlendirmeler için. T R T Haber'in özel yayını kısa bir aranın ardından devam edecek efendim. Hiçbir yere ayrılmayın.